Merhaba arkadaşlar. Ben bu videomda da sizlere bu süsümü nasıl yaptım onu göstereceğim. Şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 zincir çektim arkadaşlar. Buraya sabitledim. Tekrar 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. 1 2 3 4 sefer tığın başına doladım. 1 2 3 4 5 seferde çıktım arkadaşlar. Bir zincir çektim. Tekrar 1 2 3 4 tane tığın başına doladım. 1 2 3 4 5 seferde çıktım arkadaşlar. Şimdi yine bir zincir çektim. 4 sefer tığın başına doladım. Bir zincir çekiyorum. 1 2 3 4 tığın başına 4 kere doladım. 1 2 3 4 5 seferde çıktım. Bir zincir, 3 4 sefer doladım tığımın başına. 1 2 3 4 5. Bir zincir çekiyorum. 2 3 4 tığın başına doladım. 1 2 3 4 5 seferde çıktım. 2 4 6 oldu. 7 yapacağım bunları. Şimdi 7 tane oldu. 2 4 6 7 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Buraya tutturdum. Tekrar 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Tığın başına 4 sefer doladım.
2 3 4 seferde çıktım. Bir zincir çektim. 3 4 sefer tığımın başına doladım. 1 2 3 4 5 seferde çıktım. Bir zincir çektim. 4 sefer tığın başına doladım. 1 2 3 4 5. Bir zincir 4 kere doladım. Bir zincir çektim. 2 4 5 2 sefer daha yapacağım. 2 4 6 7 tane oldu. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Şimdi bu ilk baştan 6 zincir çekmiştik. Onun içine sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 6 1 2 3 zincir dibine batıyorum. 1 2 3 zincir aynı yere batıyorum, karşıya geçiyorum. 1 2 3 zincir, 2 3 zincir dibine batıyorum. 1 2 3 zincir dibine batıyorum, karşıya geçiyorum. 1 2 3 dibine battım, karşıya geçtim. 3 2 2 4 6 8 tane olmuş. 2 4 6 7. Buraya da 3 zincir çekip dibine batıyorum. 8 tane oluyor. Şimdi devam sık iğne yapıyorum. 3 4 5 6. 6 zincir çekmiştik. 6 sık iğne yapıyorum. Karşısına geçiyorum. 2 6 tane sık iğne yaptım, dibine batıyorum. Buradaki 6 zincire 6 tane sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 6 1 2 3 zincir dibine batıyorum. Buraya geçiyorum. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 zincir dibine batıyorum. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 5 6 sık iğne de buraya yapıp dibine batıyorum, sabitliyorum buraya. Şimdi ipimi kesiyorum arkadaşlar. İpimi biraz uzun kesiyorum ki dikme için lazım olacak. Bunu da böyle dikiyorum. Evet arkadaşlar, süslerim böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.